Gel, bili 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 bili. Gel, bili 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 bili. Gel bakayım. Heh. Gel, bili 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 bili. Gel, bili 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 bili. Bak şu siyah olanı görüyorsun değil mi? Bir de şu beyaz olanı. Şimdi şu siyah olan hepsinin yumurtasının üstüne kuluçkaya yattı. Civcivler oldu. Şimdi hepsinin anası. Ben yem versem ne, vermesem ne. O gider toprağa eşeler, bir solucan bulur. Bak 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 bak. <laughs> Yani diyor ki, koşun civcivler yemek buldum, koşun giyin hadi diyor. Sormuyor ki, sen hangi yumurtanın civcivisin? Sen beyaz yumurtadan mı çıktın, benim yumurtadan mı çıktın? E civcivler? Onlar da demezler, sormazlar hiç sen hangi yumurtanın civcivisin diye.
Baba.
Şşş. Biliyorum. Aradın mı abini?
Biliyor muydun?
Ara abini.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.